Şimdi Arda kullandı köşe vuruşunu. Savunmadan bir ters vuruş, top ağlarda. Top ağlarda şanssız an. Karacabey Belediyespor bir sıfır öne geçiyor. Mertan kendi kalesine attı değerli izleyenler. Bursa Karacabey yıkılıyor. yetmiş dokuzuncu dakika. Öztürk kendi ağlarını buluyor. İşte burada bir an kendisi için geniş açıdan burada kendi alanı buluyor Mertan Caner Öztürk. Şimdi savunma arkasına Tuğay Adamcıl çekti topu Tuğay. Tuğay vurdu, topu ağlarda. Top ağlarda gol. seksen ikinci dakika. Tuğay Adamcıl. Peş peşe goller TECO Karacabey Belediyespor'dan. Mükemmel gol. Harika hareketler. İşte burada Tuğay Adamcıl mükemmel soğukkanlı bir bitiriş. Takımını rahatlatıyor. Diyecek Karacabey Belediyespor Alpay Çelebi ve Mehmet Yılmaz'ı oyundan düşürüyor. Tuğay Adamcıl bu sezon ligdeki ilk golü yirmi dokuz yaşındaki. Top kaybı geldi. Tehlikeli geliyor konuk ekip. Şimdi Samet Ali ceza alanında. Çapraz pozisyon kaleci. Bir vuruşla top ağlarda. Neler oluyor? Hazaran Karaca. Maç bitmedi. Maç bitmedi diyor. Fark bire iniyor. Kocaelispor umutlu süre var. Hazaran Karaca. Sekti. Cihat çevirdi, bomba pozisyon iki iki. iki iki. Samet Ali Kaya. Son yılların unutulmayacak maçları. doksan altı dokuz. iki iki. Neler oluyor Bursa maç. İşte burada Cihat Çelik çevirdi. Samet Ali Kaya altı pasla gol belki de. Maç bitmedi.